İyi, sen de?
Oturdum ama birini falan mı bekliyordun?
Yo, öyle takılıyorum ben Peki.
Hı, teksin yani. Benim de çok canım sıkıldı da e, ben zaten Antalya'dan buraya geldim. Üniversite okuyorum burada. Hani pandemi falan biliyorsun, uzaktan eğitim. Çok güneşliymiş ya, otura otura buraya mı oturdun? Çok canım sıkıldı hani e, arkadaşım yok da beraber takılalım mı?
Takılmak derken?
Beraber takılalım, eğlenelim hani.
Nasıl bir takılma?
Bize geçeriz istiyorsan. Burası sıcak hani.
Size geçeriz.
Ben tek yaşıyorum da hani öğrenci evim falan var. Hani
Edinemedin mi bir arkadaş buradan ya?
yo, edinemedim. Dizi izleriz, film izleriz, çerez falan yeriz.
Nerede oturuyorsun?
Hemen şu yukarıdayım ya.
Ne yapacağız sizle?
Film izleriz falan. PlayStation oynarız.
PlayStation oynarız.
Bir şeyler yaparız yani. Çerez merez yeriz.
Yok, iyiyim ben böyle ya. Hava güzel, güneş var falan.
Hmm, teksin ama. Birini birini bekliyorsun.
Peki.
Dedim hayır.
Yo, birini beklemiyorum. Öyle.
Geçemez miyiz bize?
Yani geçeriz de niye?